Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda 21 Şubat'taki borsa planımı aktarmak istiyorum. 17 Şubat'ta verdiğimiz rakamlarda 4900'e dikkat çekmiştik. Bu bölgede alınabilirse bir miktar alabilirsiniz diye belirtmiştik. 4900'den 5000 arkadaşlar yüzlere kadar bir çıkış gördük borsada Cuma günü. Şimdi 20 Şubat'ta neler yapmak lazım onu bir kısaca hemen konuşalım. Şunu söyleyerek başlamak istiyorum videoyu. Arkadaşlar ne kadar bakın zorluyorlar borsayı çıkartmak için. Hiç farkında mısınız? Bakıyor musunuz? İşte birileri bedelsiz açıklıyor, birileri işte Twitter'dan şirketlere etiketliyor, geri alım yapın diyor. Borsa zorlamayla çıkıyor. Bakın buna dikkat çekmek istiyorum. O yüzden böyle bir ortamda, böyle bir süreçte sakinliği korumak bence en mantıklı olandır. İlla işlem alacağım diyorsanız alın ama yüklü sermayelerle almayın. Bence arkadaşlar bu sizi koruyacaktır. Olası bir aşağıya, büyük aşağıya düşüşte. Ya büyük aşağı düşüşte dediğimde tekrardan o 4500'lere olan düşüş gelirse sizi koruyacaktır. Az sermayeli işlem yapmak. Şimdi 4900'e tekrar deneme yapar. 4900'ün aşağısında kapanış yaparsa saatlik kapanışlar bilin ki 4650'ye bunu direkt çakarlar. 4900 burada sınır. 4900'ün üstünde kaldıkça arkadaşlar 5350 denemesi bunun muhtemel denemesi, yani en yüksek tepesi olacak benim için Şubat ayında. Aşağıda 4900 kritik destek. Buranın aşağısında kapanışlarda 4600'lere kadar satış. 4900'ün üstünde kaldıkça zaman içerisinde 5350'ye kadar çıkışlar gelebilir. 5350'de arkadaşlar benim için tepedir. Diyelim ki 4900'den aldınız ve aşağıya kaymadı diyelim ve tekrardan 5100-5200'lere geldi diyelim şu noktalara. Bu noktalarda arkadaşlar günlük alım satım için, kar için uygundur ve bu videoda vereceğim rakamlar da özetçe bunlar. Uzun vadede borsaya yatırım yapanlar için ise şunu söyleyebilirim. Daha demin vurguladım ya, sakin kalmak, sakinliği korumak bence en mantıklı olan olacaktır. Ben uzun vadecilere bunu söylerim. Benim de borsada uzun vadede şu an bir yatırım ve düşüncem yok. Sadece kısa günlük alış satışlarla, ufak dokunuşlarla, bakın ufak sermayelerle günlük al sat yapmaya çalışıyorum. Bu kadar. Bu videodan aktaracaklarım bu kadar olsun. 5000 abone olmuşuz. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum.